Herkese selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ben İsmail Çalışmaz. Yine Doğan S L X'imizle beraberiz. Arkadaşlar Doğan S L X'i alalı yaklaşık bir, bir buçuk ay falan oldu. Hiç yıkamadım. Çünkü proje arabası olduğu için sürekli bir şeyler yapıyoruz ve temiz kalmıyor. İçi dışı sürekli tozlanıyor. Bir de havalar malum, yağmur, çamur. Gördüğünüz gibi şuralar hep çamur olmuş. Ben de zaten arabayı yıkayacağım için bir hani öncesi sonrası olacağı için hiç yıkamadım diyebilirim. Size göstermek açısından önce bir kirli halini görün, ondan sonra tertemiz haliyle videoda zaten sonunda göreceksiniz. Şimdi arabamızı şöyle bir güzelce temizleyeceğiz. İçinde çöpler var, onları atacağız. Sonra tek tek jantları, dışını, içini, önce içini süpüreceğiz. Sonra tek tek her tarafını temizleyeceğiz. Burası biraz sesli bir ortam. Şöyle ben etrafından arabayı detaylı şekilde göstermek istiyorum. Sesli, o yüzden belki rüzgar sesi de geliyordur. Çok böyle uzatmak istemiyorum. Aşamalarını size göstereceğim. Önce dışını gösterdik. Şimdi bir içini göstereyim. Şöyle camları da falan açtım. Güzelce havalansın diye. Bugün günlerden pazar, birazcık yoğun buralar. Evet şöyle evet, detaylı şekilde göstereyim. Şuralarda falan tozlar mozlar her şey var. Evet, maskelerimiz falan var. Ben aldığım gün araba temizlenerek bana verilmişti. Ama daha sonrasında hiç temizlenmedi. Evet, arka tarafında. Şunlar arkadaşlar gördüğünüz gibi sünger kalıntıları. Şunun e, hassasiyeti çok kötüydü. Şu kolçağın. Ben de içini söküp süngerine falan baktım. Sünger çok kötüymüş. Değiştirdim onu. Şöyle arkaları da bu şekilde. En arkayı da gösterdikten sonra. Evet, arabamız bu şekilde. Motorunu zaten yıkamıştık, hatırlayacaksınız. Şimdi içini dışını yıkayacağız. Böyle güzel bir video çekmeye çalışacağım. Evet arkadaşlar, önce paspaslarımızı çıkarıyoruz.
Özenle.
Altı şekilde. Tuna da yardım ediyor bugün bana.
Bunları da yıkarız.
Pazar günü arkadaşlar, o yüzden o da kendi arabasını yıkayacak. Burada hava üç lira. Daha önce zaten göstermiş olmam lazım. Ya şey üç lira burada.
Araba da bayağı pismiş ya.
Evet. Ama paspasların altı o kadar da pis değil yani.
Bu taraftan açılmıyor herhalde.
O açılmaz. Şeyle açılır, kumandayla. Kumandaya bas. Hayır, diğeri. Dur bir dakika. Kapılar açık ya. Bas, aç hemen. Tamam. Merkezi kilidimizi yaptık, o yüzden böyle. Oraya da bakalım nasıl. Arka paspaslar orijinal. Değil mi? Bunlar orijinal paspas.
Evet, orijinal.
Ama önler maalesef değil. Dur şunu öne çekeyim. Şu koltuğu öne çekeyim. Nasıl çekeceğim?
Tamam mı? Evet. Araba elektrik çarpıyor. Her yerden buji kablosu mu çıkıyor?
Aynen.
Bu paspas şey mi ya? Bütünmüş ha. Ben ayrı ayrı zannediyordum.
Dökülmese iyi olur.
Yani yarısını içeri döktün ki.
Mecbur.
Evet, burada sünger kalıntıları var.
Çok büyük.
Evet, komple döktün ha, helal olsun.
Çok büyük ama. Çok zor yani çıkarması.
Öyle mi? Tamam.
Evet, sigara da çıktı ama.
Evet, sigara içmeyin arkadaşlar. Daha önce sigara içilmiş. Ben arabamda sigara içirtmem.
Sigara karşıyız ha.
Dışarıda da içmiyorum zaten.
Sigara karşıyız ama yanığımız var ve sigaramız var.
Evet. Sigara yanımız var ya. Koltuklar zaten doksan üç model koltuğu.
Alalım.
Normal. Tamam mı?
üç liraya alabiliriz.
üç liraya alabiliriz. Para istiyorsun. üç lira yetmiyor galiba burada.
üç lira yeter herhalde ya. İnşallah.
Oğlum havaya tuttun. Şaka şaka.
Süpürge.
Yaşa. Buraları hızlı geçeceğim arkadaşlar. Yani şu halini görüyorsunuz. Birazdan çekeceğiz.
Evet, gerçekten harika çekiyor.
Çünkü zaten böyle ben de izlerken süpürge sesi duymak istemiyorum. O yüzden şimdi kapatıyorum. Ya ama bu şekilde çekiyoruz işte içini. Evet arkadaşlar, arabamızın içini çektik. Gördüğünüz gibi şuralar sonradan silinecek. Bir araba yıkayalım dışını. Arka tarafta bu şekilde. E, bu arada bu petrol ofisinde, ne bileyim Total'de vesaire benzinliklerde hava ve süpürge oluyor ya. Havayı e, havadan memnunum da süpürgelerden çok memnun değilim. Yani siz de giderseniz büyük ihtimalle süpürge evinizdeki süpürge gibi çekmez. Bilginiz olsun. Bu yüzden evinizde süpürge yapabiliyorsanız kendi evinizde, işte evinizin bahçesinde vesaire süpürge yapmanızı öneririm. Orada çekmenizi arabanın içini öneririm arkadaşlar. Şimdi burada köpük yokmuş. Önce ben su tutacağım. Arabayı detaylı, detaylı şekilde. Sonra da bezle piril falan var. Onunla güzelce köpükleyeceğiz, temizleyeceğiz. Sonra tekrar suyla durulayacağız.
Evet, aracımızı pirille yıkıyoruz. Pirili gösterir misin İsmail? Pirili göster şöyle bir arkadaşlara. Şu şekilde power. Evet, gerçekten çok pis olduğu için. İsmail, kapıları yap. İsmail şunu al, şey Tuna, şunu alsana hemen.
Alsana alsana göstersene pisli diye.
Evet arkadaşlar. Şu şekilde şuradan fırladı.
Arkadaşlar arabamızı yıkadık. Bayağı yoruldum yine. Şöyle her yerinden göstermeye çalışayım. Biraz süzülsün diye bekliyorum. Şimdi daha yeni yıkadım. Süzüldükten sonra bezle sileceğiz. İçini de güzelce nemli bezle temizleyeceğiz. Arabanın boyası gerçekten güzelmiş. Bir pasta cila istiyor. Şöyle arabayı yıkarken Doğan Slx yazısı vardı. Şurada gördüğünüz gibi çift taraflı bantla tutturmuşlar daha önce. Bu attı. Onu tekrar yapıştıracağız. Öteki biraz daha sağlam ama herhalde. Evet, bu daha sağlam. Bu da sağlam. Ama Doğan Slx yazısı çok sağlam değilmiş. Evet. Şöyle detaylı şekilde göstereyim. Sonra silmeye başlayacağım. Arabamız bu şekilde güzel oldu ya. Jantları fazla e, yıkayamadım ama onları da güzelce silmem lazım.
Evet.
Ben arabayı göster.
Ha, gösterdin mi? Of of, camlara bak. Abi cam var mı burada ya gerçekten? Varmış. Çok temiz oldu lan. Araba hayatında...
Yalnız hatırlıyorum, cam filmlerini temizlerken diğer tarafı temizlemiştim ama burayı temizlememiştim. Bak şimdi belli oluyor çizgiler.
Ha.
Şimdi yıkayınca belli oluyor.
Evet. Ama kamerada çıkıyor mu? Ha, şöyle yandan göstersem. Evet, gözüküyor. Belki araba ilk defa böyle yıkanmıştır.
Yo yo.
Gerçekten arabanın rengi güzelmiş ha.
Güzel güzel.
Şöyle göstereyim. Hatasız bir rengi var.
Ben arabayı ilk aldığımda her yerine parlatıcı sıkmışlardı. Her yeri yapış yapıştı. Ben hiç sevmem yani parlatıcıyı. Ne zaman seversem de böyle dozunda severim.
Hızlı cila gibi bir şey yapmışlardır. Ne?
Böyle güzel görünsün diye parlatıcı sıkınca güzel görünmüyor yani.
Yani
Buradan parlatıcıyı çok sıkanlara bir mesajımız olsun.
yani demek istediği şey arkadaşlar, galerici hani oluyor galericiler böyle hemen akşam yağlıyor, yıkıyor. Bir de cila yapıyor üstüne veriyor, aynı onun gibi herhalde.
Evet. Ya ben öyle düşünüyorum. Belki arabadan anlamayan arkadaşlar olabilir. Onlar parlatıcıyla daha güzel görünüyor diyebilir ama onlar kendini kandırıyor yani.
Hmm. Evet, şu an arabanın camından bir de boyasından kendimi görebiliyorum. Evet, şurada önden çekeyim.
Arabanı silerken ilk camlarını siliyoruz. Daha sonra kaportayı siliyoruz.
İlk önce camları neden siliyoruz?
Çünkü kaportada yağlı kısımlar kalmış olabilir. İlk kaportayı silersek bezimiz gördüğünüz gibi bakın şuralardan siyahlık gelmiş.
Hmm.
Bu kaporta da olsa böyle yağlı olabilirdi. Sonra cama sürdüğümüzde böyle yağlı yağlı gezeriz.
Cam leke.
Evet, lekeli gezeriz.
Siyahlık benden gelmiş olabilir.
Siyahlık evet senden de gelmiş olabilir. Çünkü orada bir Corsa var dumanlı.
Evet, şöyle hemen kısaca göstereyim. Çok önemli değil. Evet, şöyle de. <laughs> Daha önceki videolardan biliyorsunuzdur bu arabayı. Hur, hurda. <laughs> Hurda iki yüz beygir.
Abi orada değil mi? Adam ilanı koymuş. Niye burada değil?
Aa, hurda olur mu? Lafın gelişi.
Burada mı bu araba?
<laughs> iki yüz altı ama oradaymış birader.
Şey diyecekler. Abi sen arabayı gördün mü? Hurdaymış. Doğru mu?
<laughs>
Hayır öyle bir soru olduğunu düşünsene. İsmet'e soruyorlar. Abi araban senin hurdaymış. Hani şey mi bekliyorlar? Evet hurda mı demesini bekliyorlar?
Evet. Panjurdaki atıkları görüyorsunuz. Belki ilerleyen zamanlarda İsmail panjur değişimi yapabilir.
Nerede ki? Abi değişim yapacağız da bu videoya bin like gelirse yaparım.
bin like gelir ya bence. bin like'tan fazlası gelebilir İsmail. Sen iki tane panjur al istersen.
Arkadaşlar sizce orijinal Opar marka panjur mu taksın yoksa düz Schlager panjur mu taksın? Yorumda belirtin. İsmail orijinalci olduğu için hep orijinal takalım diyor. Ben de Schlager takıyorlar ya, Ankara işi. Ondan takalım diyorum. Siz bir yoruma bastırın.
Şey nerede yazı?
Yazı ön koltukta. Gerçekten arabanın rengi varmış İsmail.
Buralar çıkmamış ya.
Buradaki kuşak nerede?
O bantlanacak ya, içeride kaldı.
Yavaş yavaş yapıyoruz. Bakalım, bildiğiniz üzere jantlar var. Jantları takacağız. Bakalım nasıl bir görüntü olacak araçta, çok merak ediyoruz hepimiz.
Evet, arabamızın içerisine geçelim.
Şu sese hastayım, şu sese.
Evet, nemli bezimiz vardı, onu nasıl diyorum bunu da.
Bu topuz da değişecek, tekrar tekrar söyleyelim.
Evet. O topuz valla yılan hikayesine döndü ya. Ben,
Pek fazla bir farkı yok ama işte şu çemberinden bir de birazcık daha kalın o topuz. O yüzden Tofaşçılar, Doğan Selekçiler, Şahinciler anlıyor.
ben bu yaşıma kadar ilk defa öyle bir şey duydum yani. Bunların Şahin'le Doğan'ın vites topuzunun farklı olduğunu ilk defa görüyorum. Şimdi spor vites topuzu falan takıyorlar ama.
Ya bir de şahler falan takılır. İlk dediklerinde ben de şahler falan mı dedim. Hani şahler mi takacağız falan filan diye düşündüm de. Harbiden araştırınca Doğan'ınki ile Şahin'inki farklı olduğu ortadaymış yani.
Evet. Ama ne bileyim çok farklı bir, hani Doğan Slx'in biraz da spor bir görünüm olsa.
Ya çok farklı fark bir şey yok yani.
Aynen.
Bence yani Doğan'da bu çemberin olması daha güzel duruyor açıkçası. Ama Doğan'larda bu çerçeve yokmuş.
Evet. Böyle bir detay varmış. Biz de bu detaya göre vites topuzumuzu değiştireceğiz. Merak etmeyin.
Şu kolçak Doğan'larda bildiğiniz üzere olmazsa olmaz bir şey, orijinal.
Bu bütün Doğanlar'da var mı?
Bütün Doğanların çoğunda oluyor bu ya.
Çok güzel ya. Bir arabada arkadaşlar sevdiğim en çok en güzel üç özellikten biri. En eski de olsa en yeni de olsa.
Evet.
Kolçak, gözlüklük, bardaklık. Bu üçü oldu mu tamamdır bu iş.
Evet.
Mini Cooper'da bile yok bizim bu şu sistem.
Mini Cooper'da bile yok, evet.
Bir de sağlam yani, gerçekten bayağı sağlam bir şey.
Bir de genelde tek tek kapılarda olmuyor. Evet, bir de hani böyle yan sanayiler satılıyor ya, bastırıyorsun ondan sonra ikinci kez kullanamıyorsun. Bunlar öyle değil, şuradan vidalı.
Ya bu orijinal şeyin koltuğun dibinde bak, gör, şuradan göstereyim, demiri var yani. Ger- gerçekten orijinal yeri var yani.
Aynen öyle.
Öyle elli liralık plastik cart curt ses yapanlardan olsaydı zaten belli olurdu. Şöyle bu tarafa geçiyor. Şu ses, şu ses işte. Of. Şu sese hastayım.
Arabamıza bir de koku alalım.
Arkadaşlar gerçekten İsmail Tofaş'ta çok uğraşıyor. Yani elinizden gelen destekleri ardınıza koymayın demek istiyorum size.
Ya sağ olsunlar, ben buradan bir şey de bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bende daha önce farklı arabalar vardı. İlk defa Tofaş aldım. Zaten çok detaylı takip edenler biliyor. Bu kadar destek veren bir ekip görmedim yani. Tofaşçılar gerçekten destek veriyormuş. Bunu ben sonradan öğrendim. Yani teşekkür ederim hepinize tek tek. Şöyle sildiğim yerleri bir kez daha siliyorum sizin için. İnanın arabanın hani videosunu çekmek için petrol ofisine geldik ve köpük yokmuş. Burada diğer e, başka marka var. Total falan var. Orada da bu yıkama işi birazcık zor oluyor. O yüzden gittik buradan piril alarak aynı yerde yıkayalım diye. Bir de videosunu çekelim diye.
on yedi liraya aldık Piril arkadaşlar, onu da belirteyim.
Aynen yani o yüzden burada pirille yıkamış olduk. Normalde köpükle falan yıkıyoruz. Şey demiş olabilirsiniz ya işte köpük varken niye başka bir yere gitmedin falan diye. Ondan da bahsetmiş olayım. Buranın gerçekten ortamı güzel. O yüzden e, yıkama yerleri de hep ayrı ayrı. O yüzden burada yıkadık. Diğer tarafta yıkıyorsun. Sen yıkarken yan taraftaki yıkıyor. O, onun çamuru senin arabana geliyor falan. Böyle kü- küçük yerlerde evet.
Bir de bir de bir de şöyle bir gerçek var. İsmail'e deseler ki evden bana Piril al gel on yedi liraya, almaz. Gider başka bir marka alır, ne bileyim BİM'den falan alır. Ama gerçekten araba olunca işin konusu paraya falan acımıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Ona göre bütün isteklerinizi, bütün denemek istediklerinizi, görmek istediklerinizi yorumda belirtin lütfen.
Evet, abartmayalım da.
Ne abartmayalım ya. Air falan. <laughs>
Eğir yok da yayları keseceğiz. Buradan da duyurmuş olalım.
Evet arkadaşlar. Bu koltuklarda bir videomuz gelecek.
Koltukları bilmiyorum yıkar mıyız? Temizmiş ya gerçekten.
Bir temizlik videosu gelir koltuklara.
Koltuklara şey düşünüyorum, onu da sorayım arkadaşlara. Ee, opar, opar yazılı sarı renk. Böyle cırtlak sarı bir şey var. Ee, penye kumaş kılıf. Onlardan düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü turkuaz arabaya yakışacağını düşünüyorum. Ee, yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Arkadaşlar arabamızı güzelce temizledik. İçini şöyle sildim her yerini. Yaklaşık bir saattir falan uğraşıyorum. Arabayla uğraşmayı da zaten çok sevdiğim için yıkamayı da çok seviyorum. Buralarda güzelce sildik de yine tozlanıyor sürekli. Sırf videosunu çekeceğim için zaten böyle temiz tutmuyordum arabayı. Videosunda güzel çıksın diye. Artık sürekli silerim. Bir de şuraya koku alacağız. Bu arada pazar günü olduğu için bütün arkadaşlar böyle böyle gelip araba yıkıyoruz. Orada da B M W falan var. Evet arkadaşlarla böyle arabayı yıkamaya geliyoruz. Bugün de Tofaş'ımızı yıkamış olduk. Araba temiz oldu mu insan binesi geliyor. Güzel oluyor. Dışarıdan da göstereceğim. Şöyle içini, koltuklarını falan da göstereyim. Koltuklara fazla bir şey yapmadık ama süpürdük sadece. Koltuklarımız zaten temiz. Sadece sigara yanıkları falan var. Bir de deformasyon falan var. Evet, şöyle. Bezlerimizi alalım. Şunu da alalım. Şöyle. Teybimiz falan da yeniydi. Bu arada şunları yapıştıracağız. Hala yapıştıramadık. Çift taraflı bantla yapışmayacak tabii de. Yani siyah silikonla yapıştırmam gerekiyor. Siyah silikonumuz yokmuş. Alacağız yenisini. Buradan yapıştıracağız. Bu arada yapıştırırken şöyle yapacağım arkadaşlar. Şuraya doğru tutturacağım ki sökmeli takmalı olsun. Böyle hani hızlı yapıştırıcıyla yapıştırıyorlar. Ondan sonra sökerken kırılıyor. Ben öyle yapmayacağım. O yüzden birazcık bekletiyorum. Yoksa elimizde hızlı yapıştırıcı var. Dakikada yapıştırdım ama güzel olması için bekliyorum. Evet, dışından şöyle gösterelim. Evet, arabamız dıştan bu şekilde. Jantlara çok özenmedim, jant ve lastiğe, çünkü jantlarımız değişecek. Diğer taraflar da çok kirli olduğu için güzel olmadı. Ama bundan sonra temiz kalacağı için güzelce yıkarız. Sürekli temizlenir. Evet, şöyle yandan da göstereyim. Arabamızın rengi çok güzelmiş normalde. Kirli olduğu için anlaşılmıyordu. Şöyle şu arka tarafından da göstereyim.
Evet, camları falan tertemiz oldu. İçin ne kadar net görünüyor. Evet, gördüğünüz gibi. Bunda da cam filmi vardı. Onların kalıntılarını sökecektik ama şurada rezistanslar var gördüğünüz gibi. Onlara zarar vermemek için şimdilik kaldı. Onu böyle süngerle falan yoğun şekilde sile sile çıkaracağız. Arkadan şu şekilde görünüyor. Yani güzel oldu arabamız ya. Temiz oldu. Jantlar değişecek demiştim. Jantlar gerçekten kötüymüş bu arada. Yıkayınca belli oldu. Daha önce birkaç defa boyanmış herhalde. Böyle mat duruyor, parlak durmuyor. Normalde parlak durması lazım. Eğer ben bu jantları kullanıyor olsaydım büyük ihtimalle detaylı şekilde boyardım. Ama jantları değiştireceğimiz için boyamıyoruz. Şurada Doğan Slx yazısı var. Bunu da buraya yapıştırmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle. Şöyle yapıştıracağım. Güzel olur mu? Tabii ki de şaka. Bu da arkaya yapışacak. Çıktı. Arabayı yıkarken, tazikli suyla yıkarken şuradan çıktı. Tekrar buraya yapışacak. Bu şimdilik kalsın. Bunu zaten sonradan takmışlar. Şöyle dört tane çift taraflı bantla tutturulduğu için tam oturmamış. Biz güzelce yapıştıracağız. Yerinden çıkmayacak. Evet arkadaşlar, bu, bu videomuz da bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bu arada paspasları görüyorsunuz. Paspasları yıkadım ama ben hiç yani sevmediğim paspastır şu. Hani üç D paspas falan diyorlar ya. Havuzlu paspas. Hiç sevmiyorum o paspasları. O yüzden bu paspasları değiştireceğiz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan lütfen beğen butonuna basmayı ve destekte bulunmayı unutmayın. Kanalımıza da abone değilseniz abone olmayı ve aboneyseniz de bildirimleri açmayı unutmayın. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir de koku aldım. Şuralara koku sıkacağım. Evet, güzel kokuyormuş. Şöyle arabayı da sıkalım. Allah. Evet, hemen anında kafası kırıldı. Yeter. Çok boğulmayalım. Evet, kokumuzu da sıktık. Araba biraz hava alsın. Sonra devam.